Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'te her günümüzü aydınlatan bir ayetle Ramazan yolculuğumuza devam ediyorduk. Bugünkü yolculuğumuzda uğradığımız durak Saffat suresinin 89. ayeti. Kısacık bir ayet. Mini minnacık bir ayet. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu mini minnacık ayetin neresini konuşacağız? Okuyalım ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Fekale inni sakîm. Hemen ezberleyeceğimiz bir ayet. Fekale inni sakîm. Hazreti İbrahim dedi ki, fekale dedi ki, inni sakîm. Ben hastayım dedi. Bu kadarcık. Ayet bu. Şimdi bu ne zaman olmuş? Yani bunun detayına bakalım. Kavmi Hazreti İbrahim'i put bayramına davet ediyor. Hadi İbrahim diyor, gidelim diyor. İbrahim peygamber bu cümleyi söylüyor. Fakale dedi ki, inni sakîm, ben hastayım. Bazı insanlar bunu şöyle anlamışlar. Koskoca Allah'ın peygamberi yalan söylüyor. Hani yalan mı söylüyor? Peygamber yalan söylemez de. Yani yalan, hastayım diyorsa, yani hasta diye çeviriyorsak burada problem var zaten. Yani bu ayetin çevirisinde şimdi Arapçada dese ki inni meriz dese, ben hastayım dese eyvallah. Ne anlarız? Yani vücudunda bir hastalık var. Ama sakim kelimesi bizim anladığımız manada hastalık değil. Bugünkü bizim kullandığımız Türkçe ifadeyle söylersek psikolojik rahatsızlığı ifade eder. Yani kalbin hastalığı demektir. Sakim kelimesi o demektir. Peki İbrahim Peygamber neyi kastetti şimdi? Burada ben hastayım dedi. Ama ben hastayım demedi yani hasta. İnni sakim dedi. Ne anlatmak istedi muhatabına? O topluluğa şunu demek istedi. Siz var ya siz, ben size yıllardır bu putların tanrı olamayacağını, putların aciz olduğunu, kendisine dahi faydasının olmayacağını size yıllardır anlatıyorum. Ve sizin şu kulağınızdan girip şu kulağından çıkıp gidiyor bu anlattıklarım. Çok üzülüyorum size ya. Sizin akıbetiniz hakkında ben endişeliyim. Çok üzülüyorum ve bu üzüntüm bende ne oldu? Psikolojik bir rahatsızlık. Yani aslında sizi çok önemsediğimden kaynaklanan bir rahatsızlık oldu bende. Sakîm o demek işte. Şimdi bu sakîmi Kur'an niye anlatıyor bize, değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim bu kıssayı iş olsun diye anlatmıyor. Bir mesaj veriyor bize. Ne mesajı veriyor bu ayetle? Kur'an diyor ki ey bu ayeti okuyan Müslüman, sen de İbrahim peygamber gibi topluma doğru tebliğ yaptıktan sonra eğer toplum seni anlamadıysa İbrahim'i anlamadıkları gibi sen de ne olacaksın? Toplumun adına üzüleceksin, endişe duyacaksın. Peki şöyle desek, hani bu endişe duymanın tam zıddı ne olur?
Bana ne kardeşim ya, ben tebliğ yaptım. Ne haliniz varsa görün. Bu bak işte sakim olmaz. Şimdi sakimi övüyor mu Cenab-ı Hak? Evet övüyor. Örnek gösteriyor. İbrahim peygamber üzerinden bize sakimliği örnek gösteriyor Cenab-ı Hak. Şimdi o zaman biz caddeye çıktık diyelim Uşağımızda. Allah'a isyan anlamına gelen birçok kuruluş var değil mi? Onları gördüğümüz zaman ne olacağız? Sakim olacağız. Sakim. İbrahim peygamber gibi diyeceğiz. Ya Rabbi sana ve Resulüne savaş ilan edilen şu yerleri gördüğüm zaman ben rahatsızlanıyorum. Psikolojik olarak ben huzursuzum Rabbim. Kim gibi? İbrahim aleyhisselam gibi. Ya müthiş bir şey değil mi? Yani imanın aslında coşkusunu anlatıyor bu kelime. Başkaları adına üzülebilmeyi, bu değeri anlatıyor bize. Yani bildiğimiz Türkçedeki hastalık anlamında değil bu. Diyelim ki bir gencimiz hiç böyle çekinmeden ben ateistim diyor. Geçen gün Kanal 7'deydi. Necmettin Nursaçan hocamın programında izliyorum. İşte topluma bilmiyorum hani konu bir konuyla alakalı bir şey soruyorlar. Gencin biri geldi. Şu meselede ne düşünüyorsunuz diye Kanal 7'nin spikeri sordu. Delikanlı dedi ki ben ateistim dedi. Yani ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum dedi. Şimdi o cümleyi duyan bizlerin ne olması lazım? Sakim olmamız lazım değil mi? Psikolojik olarak rahatsızlık duymamız gerekir. Peki sadece rahatsızlık mı duyacağız? Duyduk. Yani Uşağımızda evet hayat böyle, sosyal hayat böyle. Rahatsızlık duyduk. Şimdi bu yeterli mi? Hayır. Sakim kelimesi aslında ne var? İnsan pişmanlık duyduğu meselede ikinci adımı ne olur insanın? Düzeltme olur değil mi? Islah olur. Yani Hz. İbrahim aleyhisselam gibi ne yapar? O toplumun o yanlıştan düzelmesi için gayret sarf eder. Bu ne demek aslında? Şimdi sakimi biraz daha böyle genişletelim. Fekale inni sakim. Kısacık bir ayetti. Bunu ezberleyecektik. Yani ezberledik aslında değil mi? Fekale inni sakim. Saffat suresi 89. ayetiydi. Şimdi bu ayet bize ne mesaj veriyor geniş anlamda? Ey Müslüman, sen bulunduğun çevrede, yani biz Uşak için konuşursak, Uşak'ta insanların açıktan günah işlemesine ilgisiz kalamazsın. Kalıyorsan seni kınıyorum diyor Rabbim. Sen Türkiye'deki insanların açıktan Allahü Teala'ya isyan etmesine kayıtsız kalamazsın. Kalırsan Allah kınıyor. Sen dünya üzerindeki insanların Allahü Teala'ya isyan etmesine kayıtsız kalamazsın. Kalırsan Allah seni kınıyor. Ya bu ayet o zaman fekale dedi ki inni sakim. İbrahim peygamberin bu cümlesi bize neyi anlatıyormuş? Benim çevremdeki insandan başlayaraktan Dünya üzerindeki her insanla iletişim ve o iletişimden kaynaklanan sorumluluğum anlatılıyormuş. Şimdi ben diyelim ki Çin'de Müslüman nüfus çok düşük, çok az. Daha çok orada hani beşeri dinler dediğimiz dinler var. Şimdi Çin'deki insanlara tebliğ kim götürür? Ya elbette ki hani oradaki Müslümanlar da tebliğ eder. Çünkü dil biliyor en azından. İnni sakim desem ben, yani gerçekten bu ayeti ben şimdi hani fekale inni sakim, yani bunu okuyayım tamam ama bunun gereğini yap diyor Cenab-ı Hak İbrahim peygamber gibi. Şimdi bunu yapsam, buna iman etsem, bu ayetteki sorumluluğu alsam üzerime ben ne yaparım? Uşak'ta bir tane gencimize bütün masraflarını karşılarım. Gel gencim, sen Çince öğren. Biz seni Çin'e gönderelim. Yine bütün masraflarını karşılayalım. Çin'de Allah'ın dinini anlat. Tebliğ et. Böyle bir vazife yüklüyor mu? Yüklüyor. Yani bunun arkasında bu var. Değilse bu ayet sadece de böyle İbrahim peygamber öyleymiş demek için gelen bir ayet değil. Ya bu ayet oradaki insanların derdini dert edinmek demek. Şimdi inni sakimi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl anlamış? Bak, inni sakimin hem Mekke versiyonu var hem Medine versiyonu var. Şimdi Mekke versiyonu ne var? İnni sakim. Şimdi bu Saffat suresi yine Mekke'de gelen surelerden birisi. Ne yapmış Peygamberimiz? Darul Erkam'ı kurmuş. Yani Erkam'ın evini medrese yapmış bir bölümünü Peygamberimiz. Orada belirli istidadı olan gençlere ne yapmış? Okula kaydetmiş. Kendi okuluna diyelim Peygamberimiz Aleyhisselam kendi okuluna kaydetmiş. Ne için yapmış bunu? Tesirli bir şekilde tebliğ edebilmek için yapmış. Yani tebliğci yetiştirmiş. Yani Peygamberimiz şöyle dememiş. Evet ya ben bu Mekkelilerin de gidişatına çok üzülüyorum ama elden de bir şey gelmiyor. Laf salatası yapmamış Peygamberimiz. Ya ne yapmış? Gereğini yapmış. Darul Erkam'ı oluşturmuş ve orada adam yetiştirmiş. Sonra Medine versiyon nedir? Ashab-ı Suffa'dır değil mi? Orada da yine belirli özellikleri olan özellikle gençleri Peygamberimiz almış. Savaş ganimetlerinden tutun, Medine'nin zenginlerinden belirli oranda oradaki insanların ihtiyacını gidermek için ne yapmış Peygamberimiz? Yardım talep etmiş. Ve oradaki yetişen insanları nereye göndermiş Peygamberimiz? Dünyanın dört bir tarafına göndermiş değil mi? Peki Peygamberimiz şöyle diyebilir miydi? Tabii canım ya şimdi orada biz dil bilmiyoruz, bir şey yapamıyoruz. Ne yapacaksın şimdi biz Medine'nin içinde böyle kendi yağımızla kavrulalım demiş mi? Dememiş Peygamberimiz. Ne demiş? Evet, Bizans'ın imansızlığından ben rahatsızım demiş. Yani İbrahim Peygamber gibi inni sakim demiş Peygamberimiz de. Ya onun ümmeti olan bizler? Hani bırakın bugün dünyanın filan yerini de evindeki evladının yanlışını düzeltme çabasında olmayan annelere, babalara ve kendilerini Müslüman olarak addeden, tanımlayan insanlar acaba inni sakimden ne anlıyorlar, değil mi?
Diyebiliyor mu acaba? Bu evladımın namazsızlığı beni rahatsız ediyor. Bu evladımın kıbleye dönmeyişi beni rahatsız ediyor. Bu evladımın tesettürsüzlüğü beni rahatsız ediyor. Bu evladımın dışarıya çıkarken süslenmesi, püslenmesi ve karşı cinsi kendine çekmesi beni rahatsız ediyor. Benim inni sakimim ne? Değil mi? Yani inni sakim sadece İbrahim peygambere mahsus bir kelime değil. İnni sakim, şuurlu Müslümanın Allahü Teala'nın ona yüklediği sorumluluğu farkına vardığının en belirgin cümlelerinden biridir. Şimdi bu ayeti ilk bu ayetle tanıştığımda diyeyim, ilk okuduğum, yani okuduğum değil de manası üzerine çalıştığımda mest olmuştum. Bu ayet aslında insan psikolojisini de anlatıyor. Şimdi bazı insanlar vardır, egoisttir. Yani günümüzde buna ne diyorlar? Narsizm mi diyorlar? Bir hastalık yani sonuçta. Narsist insanlardan ne kendine ne topluma fayda gelmez. Bu ayet aslında narsizmle de nasıl mücadele edilmesi gerektiğini anlatıyor. Neden? Çünkü narsist bir insan yanı başındaki bir insanın kendisine veya çevresine vereceği zararı hesap etmez. Yeter ki hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığındadır. O kendini düşünür, kendini garantiye almak ister. Ama İbrahim peygamber gibi Allah'ın salat ve selamı üzerlerine olsun diğer bütün peygamberlerin hepsi kavmi hakkında aynı şeyi söylemişler. İnni sakim demişler. Ama Kur'an sadece İbrahim peygamber üzerinden anlatmış bunu. Yani biz bunu diğerlerine de görüyoruz zaten. Bu kelimeyi söylemese de diğer peygamberlerin de o canhıraş mücadelesinin arkasındaki yatan sebebi görüyoruz. İnni sakim. Bizim parolamız ne olacak o zaman bir Müslüman olarak? Biz Müslümanız. Evet, bir hedefimiz var. Bizim parolamız ne olacak? Biz de inni sakim diyeceğiz. Ama sadece sözde kalmayacak. Bu inni sakimi İbrahim peygamber gibi Orta Doğu'yu gezeceğiz. Değil mi? Hz. Muhammed Aleyhisselam gibi dünyaya Allah'ın dinini anlatacak gençleri kendimiz yetiştireceğiz. Onun için bu inni sakimi gerçekleştirebilmek için değerli kardeşlerim, ben şunun yapılması gerektiğini düşünüyorum. Günümüzde bazı insanlar, şimdiki TL olarak söylersek diyelim ki 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon TL para harcayarak ne yapıyor? Cami yaptırıyor. Yani hayırlı bir şey yaptırıyor. Güzel ama madem 20 milyonumuz, 30 milyonumuz var, şu dönemin en değerli yapılacak olan şey nedir biliyor musunuz? Şu inni sakim bağlamında söylüyorum. En değerli yatırım sadece bir gencimizi veya iki gencimizi, hiç fark etmez. Yani bir kız bir erkek olabilir. Bütün masraflarını karşılayarak, mesela az önce Çin'i örnekledim. Japonya'ya gönderebiliriz. Değil mi? Dünyada İslam'ın tebliğinin az yapıldığı yerlere o ülkenin dilini öğreterekten, kültürünü öğreterekten, Donanımlı bir şekilde oraya gönderip Hz. Mus'ab'ın Mekke'den gelip Medine'nin çehresinin değişmesine vesile olduğu gibi günün Mus'ablarını yetiştirmek ve onları göndermek inni sakimin aslında birer sonucudur değerli kardeşlerim. Evet, bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te bugünkü hayatımızı nurlandıran, aydınlatan ayetimiz Saffat Suresi 89. ayetiydi. İnşallah bir başka dersimizde buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.